İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ndeki bakım çalışmaları kapsamında bir şerit daha trafiğe kapatılınca ulaşım durma noktasına geldi. Tek şeritten Anadolu yakasına geçmeye çalışan araçların oluşturduğu kuyruk kilometrelerce uzadı. Trafikten bunalanlar vakit geçirmek için farklı yöntemler geliştirdi.
İki kıta arasında oynanan futbolun ardından bu kez de halay çektiler. Onlar Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ndeki trafikte beklemekten bunalan sürücüler. İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ndeki bakım çalışmaları kapsamında bir şerit daha trafiğe kapatıldı. İstanbul'daki trafik çilesi gece gündüz fark etmeden felakete dönüştü. Gişelerden sonraki 5 şeridin aynı anda kapatılmasıyla Avrupa'dan Anadolu'ya geçmek için sürücüler saatlerce beklemek zorunda kaldı. Kilitlenen trafik bağlantı yollarını da etkiledi. TEM otoyolunda kilometrelerce taşıt kuyrukları oluştu. Büyük çoğunluğu tır ve kamyon gibi ağır vasıtalardan oluşan köprü trafiğinin yoğunluğu sürücüleri isyan ettirdi.
300 metreyi 4 saatte. Saatlerdir bekliyoruz.
Bu sıkışıklığın sebebi zamanında 3. köprüyü yaptırmak istemeyenlerdi.
Metris cezaevinin oradan geliyoruz.
Metris cezaevinden buraya 3 saat.
3 saate geldik. Yaklaşık bir saat daha karşıya sürer. 4 saat.
Saat 5.30'da karşıdan yürüdük. Daha buradayız.
Tek şeritten sağlanan trafikte saatlerce bekleyen sürücülerden geriye bu görüntüler kaldı.